Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoya, yani daha doğrusu ilk bir videoya hoş geldiniz. Mesela YouTube'a siz de hep şey yapmışsınız. Mesela YouTube açıp sonra baktınız izlenmiyor, kapatmışsınızdır ama mesela ben kendime güveniyorum şahsen. Biliyorum yıllar sonra ünlü olacağım mesela. Şey yapamazsın mesela sen direkt. Evet sana sen mesela ya da sen ya da hepinize söylüyorum. Hepiniz yani evet biliyorum şu an şu yorumun altında velet, küfür falan yazabilirsiniz, sorun yok. Ama benim için fark etmez, neden? Çünkü ben ilgilenmiyorum o yorumlarla. İstediğiniz kadar küfür yazın yani. Ama size şunu söyleyeyim. Beni hiç ilgilendirmiyor o yorumlar. Hiç ilgilendirmiyor. Eğer izlemek isteyenler buyurun izlesin. Küfür etmek istiyorsan kardeşim yorum açık sana. Git küfür et, sorun yok. Şu an size şunu söylemek istiyorum. Ben şey yapıyorum mesela kendi YouTube'u açmadan önce şunu yapıyordum hep. Mesela tüm karakterleri 15'e getiriyorum. Kaç tane karakter getirmiştim bir sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 22 tane tam karakter şey yapmışız. 22 karakter 15'e kadar getirmişsiniz. 15'e kadar getirmişim 22 tane karakteri ama daha devamı da var. Daha şunlar da var. 15, 16, 17. 17 tane karakter var daha şey yapamadığım. Bu yüzden bunları da yaptıktan sonra serimiz bitmiyor yani. Hiçbir zaman bitmeyecek bu YouTube kanalı. Mesela Dynamite'dan başlayıp ya da istediğim bir karakterden başlayıp şey yapacağım ben mesela. Onları 20'ye kadar götüreceğim. 17, 18 falan. Öyle bir şekilde devam edeceğim ama şimdi fazla konuşmadan ben oyuna geçmek istiyorum ama şunu söyleyeyim, ses kalitesi baya kötü. Bir tane deneme yaptım ben. Ses kalitesi kötü, oyuna birleştiğinde oyunun sesi gidiyor. Şu an fazla konuşmadan ben maça geçmek istiyorum. İsterseniz like atın, isterseniz atmayın, fark etmez. Çünkü elinize sağlık gene izlediğiniz için. Gözünüze sağlık izlediğiniz için. Maçımıza başlıyoruz.
My bite is one battle station!
Evet, internetin eline sağlık. Şunu demek istiyorum, internetin eline sağlık bu arada. Çok güzel oyun oynattı bize. Yani ne yaptın Allah aşkına? Nasıl internet ben de bilmiyorum ama neyse. Rosası olanlar şey yapsın bu arada. Dükkana gitsin. 149 taşlık kostüm var ya, yengeç Rosa mı ne falan. Onu alsın işte 39 taşa. 39 taşınız tabii ki varsa eğer. Alabilirsiniz yani. Ben bu Ruffs'ın şeyini beğenmedim pek. Şu roket şeyi var ya, pek beğenmedim ama adamlar kolayca kaçabiliyor. Eğer benimle arkadaş olmak isteyenler şuradan mesela şeyi atıyorum. Şu kodum mesela benim şey kodum. İşte oyuncu kodum mu ne diyorlardı ya buna? İşte ne diyorlarsa işte budur benimle oynamak isteyen. Hadi başlayalım. Evet, gene internetin çilesini çekiyoruz. Bende sorun var bence. Ya.
Ama o roketin kafasına konması daha güzel bir şey oldu. Tabii ki internetten dolayı oynayamıyorum. Bu arada şey var bende mesela, bu videoyu bitirdikten sonra mesela başka bir videoyu şey yapacağım ya. İşte başka bir video yükleyeceğim ama bu sefer Nulls Brawl olacak. O hileli Brawl Stars var ya. İşte onu size göstereceğim mesela, yüklemek istiyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Çok kolay. Hiç zor bir şey değil. Bu arada gene internetin sorunu. Bir düzeltip geliyorum. Nedense internet varken hata veriyor. Hata veriyor böyle gördüğünüz üzere. İnternet de var yani. Neyse bugünlük bu video bu kadar olsun. Nulls Brawl videosunu gelmek şey eğer görme gene karıştırdım da neyse. Eğer o oyunu işte şey yapmasını istiyorsanız, o oyunun ne faydaları var diye sorarsanız o oyun budur işte mesela Nulls Brawl. Onu benden istiyorsanız şey var, bir tane uygulama var, oradan yükleyebilirsiniz. Size söyleyeceğim ben onları zaten. Önce size göstereyim. Mesela bir sürü elmas var. Bir de sınırsız elmas yani. Her oyunu kapatıp açtığında sınırsız elmas. Tüm karakterleri alabiliyorsun yani. Hiç şey değil. Oyunu kapatıp açtığında tekrar elmasın doluyor. Yani 1 trilyon falan elmasın var işte. O işte çok güzel bir oyun ama herkes sizin karşınızdaki de hileli. Şey size şey yaparım zaten. Bu video bittikten sonra like atın ya da yorum atın, fark etmez. Gene de ben onu çekeceğim. O yüzden atmayabilirsin, sorun yok. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.